Dur, dur, dur bir dakika, bir dur. Ya bir dur.
Ne oldu oğlum?
Çocuk. Çocuk ben bu. <coughs> Çocuk. Çocuk.
Lan!
Yapma Cemal amca, kulağım acıyor.
Koparacağım lan kulağını, koparacağım.
Yapma Cemal amca, yapma.
Kimin bahçesine giriyorsun sen?
Yapma, çok acıyor kulağım, yapma.
Defol. Aşağıda öcü var, sizi yer. Kartopunu da yer, seni de yer. Bunları.
Kömürlükte öcü var, yer seni dedi.
Hadi lan, ben anama sordum, öcü möcü yokmuş.
Var, ninem bile biliyor. Ben yemeğimi yemeyince bizim eve geliyor. Adı da Umacı.
Ninen sen yemek ye diye atıyor onu.
Buradayım.
Cemal amca niye atıyor? Ona ne ki biz yemek yemesek?
Tamam, uzatmayın. Ben gidiyorum. Ama önce paralar. Bana bakın. Kaçmayın sakın ha. Alacağım paranızı. Öcü diye bir şey yok. Öcü diye bir şey yok.
Buradayım.
Öcü yok. Öcü yok.
Buradayım. Buradayım.
Öcü yok. Var lan var. Öcü var. Öcü var lan.
Lan kaçın çabuk oğlum. Kaçın kaçın.
Aşağıda öcü var.
Koşun!
Kömürlükte öcü var. Beni bekleyin oğlum.
Umay Karay'ın kış partisi. Umay Karay'ın kış partisi. İyi ki doğdun. Ya. İyi ki doğdun. Ya.
İyi ki doğdun. Ha ya.
İyi ki doğdun. Hayat. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun. Ha ya.
Göster bakayım neredeymiş öcü?
Orada. Ya anne.
Gelsene yavrum. Hayat!
Yardım edin.
Hayat!
Kurtar beni.
Hayat! Kızım korkma.
Kurtar beni. Kurtar beni.
Hayat! Hemen jandarmaya haber vereceğim. Alo. Kayıp bir kız vardı. Karalılardan. Hayat Çetin. Kayıp mayıp değil o. Manyak babası kömürlüğe kapatmış.
Bugün de mi ölmedin kız?
Bugün hiç ölmedim. Bugün benim doğum günüm.
<laughs> Baban doğum gününü unutmadı. Sana hediyelerini getirdim.
İyi ki doğdun kızım.
Allah biliyor ya. Ben bir sene dayanabileceğini hiç zannetmemiştim. Ama ben de yaşamanı istedim. İstedim. Bugüne kadar besledim, büyüttüm seni. Tam da bugün için. O annen olacak kadın var ya, gün sayıyor şimdi. Tam bitti derken başlayacak cezası. <laughs> Ne? Cehennem ateşinde yanacaksın ama gülüyorsun değil mi? Deli deli. Ha?
İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun baba. Mutlu yıllar bana.
Şimdi mumunu yakacağım seni.
Cemal Çetin teslim ol.
Ne oluyor?
Hadi. Yürü yürü.
Ne oluyor?
Yürü.
Siz kimsiniz? Ne yapıyorsunuz be?
Dur. At hemşerim. Geç şöyle.
Bırakın lan beni.
İşim daha bitmedi o. Daha yapacaklarım var. Az bile yaptım. Daha işim bitmedi. Daha işim bitmedi. Daha işim
Hemşerim geri çekil tamam. Tamam müsaade et. Hemşerim çekil. Ya tamam çekil. Hadi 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 geç. Hadi.
Annemi istiyorum ben. Annemi istiyorum ben. Annemi istiyorum.